Bugün 14 Şubat, yani Dünya Sevgililer Günü. Milyonlarca insanın dünyanın dört bir yanında sevgilileriyle doyasıya yaşadıkları, aşkı tekrar birbirlerine hatırlattıkları bir gün. Her ne kadar pandemi sebebiyle birbirleriyle olamayan sevgililer olsa da bugünü daha anlamlı kılabilmek, daha değerli hale getirebilmek için birbirlerine ufak tefek hediyeler veriyorlar. Bazıları da bugüne hiç inanmıyor aslında. Bugünün tamamen ticari kaygılar sebebiyle ortaya çıkan bir gün olduğunu düşünüyorlar. Peki gerçekten 14 Şubat Sevgililer Günü insanların aşklarını doyasıya yaşadıkları bir gün mü, yoksa tamamen klişeden mi ibaret? 14 Şubat gününde en çok yaşadığımız duygu zaten aşk duygusu olduğu için bugünü daha anlamlı kılan birçok hikaye de hayatımıza dokunuyor. Bizim yaşadığımız ilişkilerde bize ilham veriyor. Fakat öncesinde şuna bakmak gerekiyor. 14 Şubat günü nereden geldi? Gerçekten 14 Şubat'ı değerli kılan şey neydi? Gelin birlikte buna bir göz atalım. 14 Şubat günü ile ilgili birçok rivayet var aslında. Bu rivayetlerden bir tanesi Roma İmparatorluğu dönemine dayanıyor. O dönemin Roma İmparatoru olan 2. Claudius askerlerin tamamen orduya bağlı olması gerektiğini düşünüyor ve bu yüzden evlilikleri yasaklıyor. Çünkü onun için bütün askerler tamamen orduya odaklı olması gerekiyor. Akıllarında başka hiçbir şeyin olmaması gerekiyor. Tabi bu durum o dönem için inanılmaz bir kaos etkisi yaratıyor askerler içerisinde. Çünkü aşk denilen duyguyu bastırmaya çalışmak pek de mümkün olmasa gerek. Bir tane din adamı bu duruma karşı çıkıyor ve askerleri gizli bir şekilde evlendirmeye başlıyor. Bir nevi aslında aşk dediğimiz o duygunun savunucusu haline geliyor. O adamın adı Aziz Valentin. Sevgililer Günü birçok ülkede de Aziz Valentin hatırına Valentine's Day olarak adlandırılıyor aslında. Ve bazı ülkelerde Valentin kelimesi hoşlanılan kişi, aynı zamanda sevgili anlamına da gelebiliyor. Bir başka rivayete göre de İngiltere ve Fransa'da 14 Şubat günü kuşların eşlerini seçtiği gün olarak adlandırılıyor. Ve sevgililer bugünün hatırına birbirlerine içerisinde güzel sözler yazan mektup kartları veriyor. Aslına baktığınızda 14 Şubat yalnızca insanlar için değil, tüm canlılar için de sevgililer günü olarak kutlanıyor diyebiliriz. Videonun başında da söylemiştim aslında 14 Şubat'ı bizim için daha değerli kılan birçok hikaye oluyor, birçok aşk hikayesi oluyor. Günümüze kadar birçok aşk hikayesi dinliyoruz, birçok aşk filmi izliyoruz. Baktığınızda bazen bazı hikayeler yakın çevremizde çıkıyor, bazen anne babamızdan bize doğrudan geliyor. Bazen de tüm dünyanın bildiği efsane aşk hikayelerini dinleyebiliyoruz. Bu efsane aşk hikayelerinden bir tanesi Roma İmparatorluğu döneminde geçiyor yine.
Dönemin Roma İmparatoru Jules Caesar öldükten sonra ülke artık farklı bir şekilde yönetilmeye başlanıyor. Doğu ve Batı Roma olarak. Doğu Roma'nın kontrolü de o dönemin en ünlü generallerinden bir tanesi olan Marcus Antonius'a geçiyor.
O dönemde Roma, Jules Caesar'ın ölümüne rağmen dünya devletleri üzerindeki egemenlik gücünden hiçbir şey yitirmedi. Mısır bu dönemlerde Roma İmparatorluğu dışında kendi başına hareket edebilen nadir ülkelerden biriydi. Fakat Mısır'da da her şey iyi bir şekilde gitmiyordu. Bazen kraliçe hükümdardan daha etkin bir role sahip olabiliyordu. Tüm bunların yanında İskenderiye şehri giderek daha karmaşık hale geliyordu. İşte bu sebeplerden dolayı Mısır Roma'ya ihtiyaç duyuyordu. O dönem Mısır'ın kraliçesi olan Kleopatra'nın da dönemin zengin, güçlü, aynı zamanda hırslı bir lideriydi ve amacı Mısır'ı eski görkemli günlerini tekrar yaşatmaktı. General Antonius o dönem için oldukça ünlü bir generaldi ve konum olarak iyiydi. Fakat imparatorluğun tek yöneticisi olmak gibi bir amacı vardı. Fakat Antonius'un bunu elde edebilecek kadar maddi gücü yoktu. Bu yüzden Kleopatra ile görüşmek üzere onu Tarsus'a davet etti. Bu görüşmede Kleopatra'nın cazibesine kapılıp aşık oldu. Belki de ekonomik gücünden yararlanmak için böyle görünüyordu. Aradan geçen süreçte Antonius ve Kleopatra birbirine sırılsıklam aşık olmuşlardı. Fakat bu durum Roma'da hoş karşılanmıyordu. İlerleyen dönemlerde farklı bir bölgede savaşa giden Antonius kötü bir haber aldı. Kleopatra öldü. Kleopatra'nın öldüğünü düşünen Antonius intihar etmeye karar verdi ve kendisinde telafisi olmayacak yaralar açtı. Fakat tam o sırada kendisine Kleopatra'nın hala hayatta olduğu bilgisi geldi. Ölmeden önce son kez onu görmek istediğini söyleyip yara bere içerisinde onun yanına gitti ve Kleopatra'nın kucağında yaşamını yitirdi. Bu duruma dayanamayan Kleopatra da kendisini zehirli bir yılana sokturarak hayata veda etti.
İşte bu aşk hikayesi gibi günümüzde hala dinlemeye devam ettiğimiz, nesillerden nesile aktarılan, tüm dünyanın bildiği birçok efsane aşk hikayesi var. Kendi toplumumuza baktığımızda da aslında birçok aşk hikayesi dinlemeye devam ediyoruz. Belki de şu an günümüzde yaşanan birçok aşk bizden sonraki nesillere ilham olmaya devam edecek. Videonun başında bahsettiğim bir nokta vardı. Bazıları 14 Şubat'ı çok değerli görüp aşkını doyasıya yaşarken bir kesim de 14 Şubat'a inanmıyor. Tamamen ticari kaygılarla ortaya çıkan bir gün olduğunu düşünüyor. Aslında haklılık payı da var diyebiliriz bu kesimin. 14 Şubat 1800 yılında Amerikalı bir adam posta yoluyla sevgilisine bir aşk mektubu gönderiyor. Güzel sözler yazılı bir hediye gönderiyor. İşte o günden sonra aslında 14 Şubat Sevgililer Günü toplumsal bir olay haline geliyor ve hala günümüzde aktif bir şekilde kutlanıyor. Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Bundan sonraki süreçte umarım aşk dolu bir hayatınız olur. Videolarda görüşmek üzere.